Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle lazanya yemeği yapacağız. Şöyle kıymamı aldım. Suyunu çekene kadar kavurdum. Burada da bir adet soğanım var. 2 diş sarımsağı var. Onları şöyle koyuyorum içine. Bunları da kavuruyorum güzelce. Soğanlarımı biraz kavurdum arkadaşlar. Bir adet havucum var. Onu da rendeledim. Şöyle onu da kavuruyorum. Şöyle bir yemek kaşığı da salça koydum. Onları güzelce kavuracağız şöyle. Evet, salçasını koyduktan sonra yeterince kavruldu. Şöyle hazır domates sosu var arkadaşlar. Ondan koyuyorum.
4 kaşık oldu. Domates sosu yoksa domatesle rendeleyebilirsiniz. Şimdi kış olduğu için ben şişe kullandım. Tuzunu koyuyorum. Karabiber. Şöyle pul biber. Kimyon. Kekik. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Sıcak su ekliyorum arkadaşlar.
2 bardak su eklemiş oldum arkadaşlar. Sıcak su. Şimdi arkadaşlar lazanyanın şeysini yapacağız. Peşamel sosunu yapacağım. Şuraya tenceremi aldım. Şöyle içine tereyağı koyuyorum. Bir kaşıktan fazla olacak tereyağı. Pardon. Evet arkadaşlar, buraya bir kaşıktan fazla tereyağı aldım. Şöyle erimeye bıraktım. Burada peşamel sosunu yapacağız. Lazanya yemeğimizi. Bu arada ben hazır lazanya makarnası kullanacağım. Kendim yapmadım makarnasını. Kendileri yapanlar da var. İsterseniz kendinize yapabilirsiniz. Kıymamız burada yavaş yavaş pişiyor. Biraz daha kaynasın, kapatacağım onun altını. Çünkü fırında da pişeceği için çok şey yapmasına gerek yok. Yağım eridi arkadaşlar. Şöyle 3 kaşık un koyacağım. Bunu güzelce tereyağında kavuracağım. Şöyle kokusu çıkana kadar.
Evet arkadaşlar, unum yeterince kavruldu. Bu arada ben 3 kaşık koymuştum ya. Az gelir diye düşündüm. Bir yarım kaşık daha koydum. Ben 4 kaşığa yakın. Şimdi sütünü koyacağım. Bir bardak dökmüştüm süt. Şöyle 2 bardak. 3, 4 bardak süt koydum arkadaşlar. Şimdi bunu karıştıra karıştıra pişireceğim. Şöyle muhallebi gibi oldu arkadaşlar. Arada topaklar kaldı. Onu blenderdan geçireceğim şimdi. Çok çok kaynatmaya gerek yok. Çünkü fırında da pişeceği için. Bakın şöyle. Tuzunu koydum arkadaşlar. Çok az karabiber koyacağım. Muskat severler muskat da koyabilir. O da ayrı bir tat veriyor. Şöyle. Muhallebi gibi oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi tepsiye dizeceğiz. Şöyle üzeri kaymaklanmış, sıcak olduğu için. Hepsi sıcak olacak. Sonra kıymalı harcımızdan şöyle gezdireceğiz. Sonra lazanya makarnası böyle oluyor arkadaşlar, kutunun üzerinde, kutunun içerisinde. Bazıları kendileri yapıyor. Ben yapmasını bilmiyorum. Biraz sulu sulu döküyorum çünkü makarnalar çiğ olduğu için fırında pişiyor. Şöyle kaşar rendesi. Tekrar makarna.
Bu sefer şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Lazanya bu sefer üzerine kıymalı harçtan koymadım. Sadece beşamel sosundan koydum. Çünkü en üst katı. Şöyle kenarlarından yapalım. Kuru kalmasın makarnalarımız. Üzerine de bolca kaşar peyniri. Aralarını az koydum ama en üstüne bol koyacağım. Bunu 200 derece fırında üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, lazanya yemeğimiz fırından çıktı. Şimdi onları istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz.
Ben 3 kattan yaptım. 5 katta yapabilirsiniz. Öyle daha güzel oluyor. Benimki böyle oldu. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.